Siverek Dicle Mahallesi'nde park halinde bulunan otomobilin motor kısmında park halindeyken bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Otomobilden dumanların yükseldiğini gören çevredeki vatandaşlar yangın tüpleriyle müdahale etmeye çalıştı. O anlar vatandaşlar tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Otomobil olay yerine çağrılan itfaiye ekiplerince tamamen söndürüldü. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Arabada olan yok mu ya?